Merhabalar, EİS Yayınlarından rehber öğretmeni ben Büşra. Sizlere bu videomuzda TYT Matematik ile ilgili bilgiler aktaracağım. Matematik, önyargıyla karşılanan, aslında okuduğunu anlamayla çözümlenebilen rakamsal ifadelerden oluşan bir derstir. Yapmanız gereken ilk şey eksik konularınızı belirlemektir. Matematik konuları birbirleriyle iç içe geçmiş şekildedir. En temel konular bilindiği takdirde diğer konuların çözümlenmesi daha kolay olacaktır. Sorularda geçen ifadeleri, neyin ne anlama geldiğini, nasıl bir işlem yapılması gerektiğini bildiğinizde matematik konularından kaçmak yerine soruları çözümleyebilirsiniz. Örneğin problem sorusu çözebilmek için denklem yazımını çok iyi bir şekilde kavramış olmanız gerekmektedir. Aynı tarzda sorular çözmek yerine farklı kalemlerden çıkma sorular çözmeye özen gösterin. Bu sizlere farklı soru tarzları gösterecektir. ÖSYM'nin yaptığı bütün sınavlar karma öğretmenlerin hazırladığı sınavlardır. Tek bir soru tarzında sorular bulunmamaktadır. Konu çalışmalarınızda yalnızca formülleri yazmak yerine bu formüllerin ne işe yaradığını, mantığını kendi cümleleriniz ile notlar alın. Test çözerken zorlandığınız takdirde bu notlardan destek almaya çalışın. Pratik yaparak, test çözerek bu dersteki durumunuzu ilerletebilirsiniz. Konuyu başkasına anlatabilecek hale geldiğinizde aslında konuyu kavramış olduğunuzu görecek ve eksik noktalarınızı daha net görebileceksiniz. Yapamadığınız her soruyu muhakkak öğretmeninize, arkadaşınıza çözdürün ve sorunun mantığını kavrayın. Her gün belli bir miktar soru çözün. Ders çalışma programınızda temponuzu tutturduğunuzu hissettiğiniz an soru sayınızı 2 haftada bir arttırın. Yüksekten başlayıp sınav tarihi yaklaştığında çalışmaktan sıkılmış bir şekilde sınava girmeyin. Basit konular diye bu konulardan günde 50-60 soru çözmek sizlere bir şey katmaz. Her zaman performansınıza uygun zorluk seviyesinde sorular çözmeye özen gösterin. Sizlere anlatacağım bugünlük bu kadar. Bizlere ulaşmak isterseniz iletişim kanallarından bizlere yazabilirsiniz.